Mustafa Kemal'in askerleriyiz. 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 Mustafa. Değerli dostlar, hak, hukuk, adalet.
Evet, ben o zaman mikrofonsuz konuşuyorum arkadaşlar. Öncelikle değerli Cumhuriyet dostları, bugün milletvekilimizle, belediye başkanımızla, siyasi parti il başkanlarımızla, demokrasi platformunun değerli bileşenleri ve tabii ki de siz değerli Cumhuriyet sevdalılarıyla Cumhuriyetimizin 97. yılını büyük bir coşkuyla kutlamak isterdik. Herkese ve her şeye rağmen bugün bu yaptığımız bile bizim açımızdan bir kutlama mı? Evet, kutlama. Bu alanda hep beraber on binleri de gördük. Bugün biz sadece pandemiden biz etkileniyormuşuz gibi <clears throat> üzerimize düşeni yaptık. Yurttaşımız sıkıntı çekmesin diye daveti dar tuttuk. Ama bu bile çok görüldü. Bir şehrin yöneticileri çok zormuş gibi trafiği yarım saat kapatamadılar. Taleplerimizde bunu belirtmiş olmamıza rağmen bu bayram onların da bayramı. Bu bayram bizim değil sadece. Biz, siz değerli dostlarımızla sadece organizasyon yapıyoruz. Niçin Cumhurla, Cumhur'u kutlayan, Cumhuriyeti kutlayan karşı karşıya getirilmeye çalışılıyor? <coughs> İşinden çıkmış eve gidecek olan, resmi tatilde bile çalışan işçinin servis aracı Sanki bizim yüzümüzden bekletiliyormuş intibası uyandırılıyor. Hayır. Onlar da eve çocuklarına yarım saat 40 dakika geç ulaşmış olsalar bile yanımızdan geçerken bizleri, sizleri alkışlayarak Cumhuriyeti ve değerlerini nasıl sahiplendiklerini gösterdiler. O yüzden başka organizasyonlar için sonuna kadar açılan kapılar Cumhuriyet'in kutlanması adına kapatılamaz, kapatılamadı. Bundan sonra da kapatılamayacak. 10 kişi de olsak, 10 bin kişi de olsak, 1 milyon kişi de olsak Cumhuriyet için canını feda edenlerin karşısına biz de ne gelecekse başımıza gelmesine razı olarak Cumhuriyete sahip çıkacağımızı belirtiyoruz. Bundan sonra da her türlü engellemeye karşı kutlamamızı yapmaya devam edeceğiz. İyi ki varsınız. İyi ki bizlerlesiniz. Şimdi tüm katılımcılarımızla beraber başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve şehitlerimiz anısına saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nı seslendireceğiz.
Dikkat!